Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle kum boncuklu halkalı şöyle şahane bir modeli paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz bana abone olup destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şahane bir model oldu bence arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Önceden altının tığ battısını yapıyoruz. İki defada bitiyor modelimiz arkadaşlar. Bunun yapım aşamasını sizlerle beraber yapalım inşallah. Buraya bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar orta boylarda. 3 defa doladım milime. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battıma. 1, 2 ve 3 de kapatıyorum. 1, 2 tane zincir çektim. İpimizi sündürelim arkadaşlar. Buraya 10 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane trabzanı yaptım. Arkadaşlar bu aynı yere değil, bir öbür taraftaki tığ battıma kapatıyorum. Bakın bu şekil oluyor. Buraya 9 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Buraya bir tane halka alıyorum arkadaşlar. Bunun bir küçüğü daha var. Benimki büyük olandan halkam. Buraya bir halka alacağım. Halkamı aldım. Halkamı düğümlüyorum. Ve çevirdim şöyle. Burayı sık iğne ile dolduruyorum.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. arkadaşlar tığ battıma yapıyorum. Bakın bu şekil arkadaşlar. Ondan sonra bir tane zincir çekiyorum buraya. Yine örümceğimi yapıp 1, 2, 3 defa doladım. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battıma 1, 2 ve 3 de kapattım. 2 tane zincir çekip yine 10 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şuradan ipimi düğümlemiştim arkadaşlar. Onu kopartayım. 8, 9 ve 10. Dediğim gibi arkadaşlar aynı yere değil bir öbür taraftaki tığ battıma kapatıyorum. Ve altı bu şekil arkadaşlar. Burayı ben kopartayım. Üzerine geçeyim. Şöyle bir yakalım da gözümüzü yormasın. Bakın bu şekil oluyor. Şuradan ipimi düğümleyeyim. Arkadaşlar şuradan halkama geçeyim.
Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum orta boylarda arkadaşlar. Çok fazla uzun da değil, kısa da değil. Örümceğimi yaptım ve şuradaki tepemize kapattım. Tekrar örümcek yapıyorum. Aynı boylarda arkadaşlar. Zaten modelimizi yaptıkça elimiz alışıyor. Oradan bakın şu halkamıza sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2 tane sık iğne yapıyorum buraya. Ondan sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 2 de kapattım. Buraya boncuk alacağım. Boncuğumu aldım ve tekrar arkasından şu şekil kapatıyorum arkadaşlar. Bir defa doladım. 2 de kapatıyorum. Boncuğumu aldım. Kapattım. Boncuğumu aldım. Kapattım. 4 defa yapıyorum bu şekil arkadaşlar. Bakın bu şekil. Yine 3 tane zincir çektim. Halkama kapatıyorum. Bakın bu şekil. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Elime doladım. Trabzanımı yaptım. Boncuk alacağım. Yaptım. 2 de kapatıyorum. Boncuğumu aldım. Arkasından kapattım. Üçüncüyü aldım arkadaşlar. Bu şekil 3 tane yapıyorum. Bir defa doladım. 1, 2 de kapatıyorum. Boncuğumu aldım ve kapattım. Bakın böyle arkadaşlar. Yine 3 tane zincirimi çektim. Halkama geçtim.
1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Kapattım. Trabzanımı yaptım. Boncuğumu aldım ve kapattım. 1, 2 de kapatıyorum. Yaptım arkadaşlar trabzanımı. Bir boncuk aldım. Hemen şöyle arkasından trabzanımı geçiyorum. Sonuncu arkadaşlar. 3 zincirimi çekiyorum ve halkama geçiyorum. Buraya yine iki tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çektim ve örümceğimi yaptım. Şuradaki bakın tepesine arkadaşlar trabzanımızın zincirle trabzanımızın arasına kapatıyorum. Ve modelim bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tek renk de yapabilirsiniz. İki renk de yapabilirsiniz. Ben sade renk yaptım arkadaşlar. Modelim ütüsüz arkadaşlar. Ütülenince daha güzel olacak. Bakın böyle. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bana abone olup destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.